Baskın var Bala Hatun. Baskın yedik.
Yusuf'un aldı. Tut, tut, tut. Hele tutun. Ne oldu? Anlatasın ne oldu? Ne bu hal diyesin?
Fatma Hatun'u kaçırdılar.
Fatma mı? Fatma'nın orada ne işi var?
Yol üstünde, yol üstünde saldırdılar.
Ya Yusuf?
Saruca?
Onları, onları da esir aldılar.
Allah! Saruca! Allah'ım onu alma beni al! Allah'ım onu alma beni al! Allah! Allah! Ay, ay.
Atları getirin haydi. Çabuk. Tez şifaneye yardıma haydi. Allah. Allah'ım sen yapmış. Sen onu koru. Atımı getirin! Haydi! Haydi!
Senin can damarını keserim demedim mi Osman?
Fatma Hatun? İyi misin Fatma Hatun?
Saruca Bey, Yusuf Bey, siz ne dersiniz burada? Sen, sen, Tüccar Veronica, seni, seni yılan!
Ben Veronica değilim. Babanın ve Türklerin en büyük düşmanı.
Niyetin ne he? Niyetin ne? Yesin hele bizi nereye götürürsün? Cesaretin varsa aç, açasın şu ellerimi de yüzleşesin benimle, haydi!
Cesaret mi? Ben kıyametim. Osman'la Bala'nın sonunu getireceğim. Fakat önce onlara ölmeden büyük bir acı yaşatacağım.
Senden korkmuyorum. Bu yaptığın asla yanında kalmayacak. Asla!
Sonunu hiç mi düşünmezsin yılan?
Bunun bedeli ağır olacak tüccar. Bunun bedeli ağır olacak.
Kesin sesinizi. Bundan böyle esirimsiniz.
Senden korkmuyorum. Senden asla korkmuyorum. Bırak bizi. Bırak. Bu yaptığın, bu yaptığın asla yanına kalmayacak. Asla.
Kalmayacak ya. Kalmayacak Fatma Hatun, hiç korkmayasın.
Fatma Hatun, bu soysuzlar sana hiçbir şey demezler. Ben seni korurum.
Gerekirse canımı sana siper edeceğim. Yeter ki o bana sağ salim dönesin.
Ben de Fatma Hatun, ben de. Ölmek var, seni bu düşman eline koymak yok gayrı.
Ya ölmeye bu kadar hevesliyseniz, bekleyin. Ben götürürüm sizi mezara. Zevkle.
Fatma. Ana, ana Fatma nerede?
Ne ettiler size böyle?
Fatma Hatun'u kaçırmışlar. Mani olamadık.
Kim etti?
Bilemeyiz Bala Hatun. Saruca Bey'i ve Yusuf Bey'i de kaçırdılar.
Yusuf. Kardeşim.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Evlatlarımıza ne etmişler? Hayatta mıdır Gonca Hatun?
Hayatta ama baygındır.
Ah. Ah. Saruca. Ah. Saruca'mındır bu. Saruca. Ah. Allah'ım. Hainler. Evlatlarımıza ne ettiniz? Ah. Gitmiş oğlum. Ah. Hainler.
Atlar! Nöbetçilere, izci atlara haber salın. Didik didik arayacaksınız her yere. Civar kalelere, obalara haber salın. Haydi durmayın.
Ana. Kim? Kim ana? Fatma'yı nereye götürür?
Bulacağız Goncam. Üçünü de sağ salim bulacağız.
Bu yöne gitmişler. Siz, siz burada yaralılarla ilgilenin. Ben bu soysuzların peşine düşeceğim.
Peki ana.
Haydi.
Bala Hatun, ben de seninle gelirim.
Gel.
Kardeşim.
Haydi.
Nasıl kıydınız? Haydi bacılar!